Ekiplerin en yüksek motivasyon kaynağı ne dersin? Para, kariyer veya kişisel gelişim mi? Tabi bunlar da etkilidir. Fakat motivasyonu canlı tutacak en büyük itici güç ortak bir düşmana karşı savaşma arzusudur. Çoğu lider ekibini motive etmek için primler, ödüller veya bireysel hedefler belirler. Ancak ekipler zamanla yorulur, motivasyonları düşer ve sonuçta verilen iş sıradan bir rutine dönüşür. Peki gerçek motivasyonu nasıl sürekli canlı tutarsın? Motivasyonu düşük bir ekip hedeflerine ulaşmakta zorlanır. İşe sadece bir görev olarak bakar, içselleştirip dertlenmez. Yenilikçi ve agresif stratejiler geliştiremez. Bunun tersine ortak bir düşmana karşı birleşen ekipler savaş moduna girer ve birlikte büyümenin en güçlü yolunu keşfederler. Psikolojik araştırmalara göre dış tehditler insanları bir araya getiren en güçlü faktörlerden biridir. Spor takımları, şirketler ve hatta uluslar bile ortak bir rakibe karşı birleştiğinde en büyük başarılarını elde ederler. Ekibini harekete geçirmek için şu adımları uygula. Öncelikle bir düşman belirle. Sektörde güçlü bir rakip seç ve ekibini ona karşı motive et. Rekabet hikayeni iyi kurgula ve düzenli olarak besle. Rakip şu kampanyayı başlattı, biz daha iyisini yapabiliriz gibi güçlü mesajlarla ekibini düzenli olarak motive et. Küçük zaferleri kutlamayı alışkanlık haline getir. Rakibi geçtiğin her noktayı ekibinle paylaş ve başarı hissini artır. Yılda veya sezonda bir kere kutlanan başarılar motivasyonun en büyük düşmanıdır. Peki senin rakiplerin kim ve onların önüne geçmek için nasıl bir strateji uyguluyorsun?